Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte misafir sofralarınıza ve misafirlerinize gördüğünüz gibi görselliği muhteşem ve bir o kadar da çok pratik ve çok lezzetli pasta tarifimle geldim. Hemen tarife geçiyorum. Evet, başta da gördüğünüz gibi iki renkli bisküvili pasta tarifi yapacağım. İlk etapta havuçluyu hazırlıyoruz. Bunun için altı yedi adet büyük havucumu böyle soyduktan sonra küçük küçük doğradım ve tencereme aldıktan sonra üzerine su geçti gördüğünüz gibi. Daha sonra kapağını kapatıyorum ve, e, havuçlar haşlanana kadar pişiriyorum. Havuçlarımı diğer göze aldım. Onlar pişerken biz ikinci meyveli karışımı hazırlıyoruz. Bunun için böyle bir paket dondurulmuş orman meyvelerini tencereme alıyorum ve üzerine bir çay bardağı su ilave edip kapağını kapatıp pişirmeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi havuçlarım gayet güzel yumuşadı. Bu aşamadan sonra krema haline gelene kadar blenderdan geçiriyoruz. Evet, havuçlarımı pürüzsüz bir şekilde blenderdan geçirdikten sonra bir çay bardağı şeker, tepeleme bir yemek kaşığı nişasta ilave ettikten sonra kaynayana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Havuçlu peltem kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra bir paket vanilya ilave ediyorum ve tekrar karıştırıp ocağımın altını kapatıp havuç, e, peltemin kenara alıp soğumasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi diğer taraftan da meyvelerim pişti. Bu aşamadan sonra blenderdan pürüzsüz kıvam olana kadar geçiriyorum ve silme bir yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya ve yarım çay bardağı şeker ilave ettikten sonra kaynayana kadar karıştırıyorum. Evet, meyveli peltemiz kaynamaya başladı. Bu aşamadan sonra ocağın altını kapatıyorum ve onu da soğumaya alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızı yapmaya geçiyoruz. Streç filmimi tezgahımın üzerine serdikten sonra tek sıra halinde pötibör bisküvileri bu şekilde diziyorum ve üzerine orman meyveli peltemi diziyorum ve ikinci kata devam ediyorum. Bu işlemi yedi kat olana kadar tekrarlıyorum. Burası çok önemli. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır.
Evet, gördüğünüz gibi yedi katımı dizdim. Bu aşamada ben yanlış yaptım arkadaşlar. Siz yapmayın sakın. yedi katı dizdikten sonra en üst kata meyve peltesinden asla koymuyoruz. Koymadan bu şekilde streçe sıkıştırarak sarıp donması için buzluğa gönderiyoruz. Bu arada kaldırmakta zorlanırsanız eğer büyük bıçaktan yardım alabilirsiniz. Meyveyle hazırlamış olduğum bisküvili pastamı gönderdikten sonra şimdi havuçlu pastamı yaptım. Gördüğünüz gibi o aşamaları göstermek istemedim. Zaten görmüştünüz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi aynı hatayı tekrar yapmışım ben. Sakın yapmayın. Üstüne ve kenarlarına asla peltelerden sürmeyelim lütfen. Evet, bu arkadaşı da aynı şekilde buzluğa gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisküvili pastalarım dondu. Şimdi bıçakla düz olmayan tarafları bu şekilde kenara kesiyorum ve kenara alıyorum. Diğer taraftan da böyle ikiye bölüyorum. Burası çok önemli çünkü uzunken kesinlikle bölemezsiniz. Evet, bu şekilde çaprazlama kesiyorum. Şimdi iki yarımı gördüğünüz gibi böyle kule şekline getirip yapıştırmak için de araya kalan peltelerden sürüp bu şekilde üçgen kuleler haline getiriyorum gördüğünüz gibi. Size yapımı zor olabilir ama kesinlikle zor değil, emin olabilirsiniz. Sadece pastaların donması gerekiyor ve elimizin de bu şekilde fazla kirlenmemesi için kenarlarına ve üstüne asla pelte sürmüyoruz. Bu, bu aşamada tekrar hatırlatmış oluyorum. Bu aşamayı hızlandırılmış şekilde tekrar göstermek istiyorum. Evet, bu aşamada gördüğünüz gibi kırmızıyla turuncuyu yan yana getiriyorum. Bu şekilde yapmak istiyorum ama gerçekten çok güzel görünüyor. Size de aynısını yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, en son kalan pelteleri de kenarlarına sürdükten sonra bu şekilde Hindistan cevizine buluyorum. Burada Hindistan cevizi kullanmak istemezseniz eğer kırık fındık ve to- toz kakao da kullanabilirsiniz. Evet, iki tarafına da Hindistan cevizini serptikten sonra bu şekilde üçe bölüyorum ve servis yapacağım sunum tabağıma alıyorum. Evet, pastam bitti gördüğünüz gibi ve şimdi Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pastalarımı yaptım. Bakar mısınız görüntüye? Gerçekten çok güzel görünmüyor mu sizce de? Şuraya bakın. Albenisi yüksek bir pasta oldu. Gerçekten böyle renk şöleni gibi oldu. Çok güzel görünüyor ve şimdi hemen sizin için tadına bakmak istiyorum. Şöyle iki renkli olanından alacağım. Şuradan. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bakın. Of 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 of. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şöyle. Hele şu tabaktaki haline bakın. Hmm. Hemen şimdi sizin için şöyle şu kenarından almak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hmm. Wow. Hmm. Havuçla birlikte bu meyvelerin karışımı inanılmaz lezzetli olmuş. Şuraya bakın. Ya gerçekten ikisi çok güzel bir uyum sağlamış. Anlatamam size. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Hmm. Harika. Bu tatlı, bu da mayhoş. İkisi çok çok güzel uyum sağlamış. İnanın anlatamıyorum tarifini. Ama çok güzel oldu. Gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Hem görselliği hem lezzeti muhteşem bir pasta ve de çok hafif ve çok lezzetli. Özellikle böyle mayhoşlu tat sevenler için inanılmaz bir tarif. Hmm, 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 hmm. Harika. Bu pastayı yaptığınızda emin olun sofranızın en en gösterişli tarifi bu olacaktır. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.